Nereye yapalım Mahler eşitsizliğini? Bunu silelim mi? Bu kanıtı silelim artık. Üzülüyorum bu güzel kanıtı silmek için ama. Mahler eşitsizliği. Yine x bir, xn sıfırdan büyük eşit. Y bir, Y N bunlar da sıfırdan büyük eşit olsun. İse çarpımları xi artı yi üstü bir bölü n, i birden n'ye kadar tabii ki, büyük eşittir çarpım i birden n'ye kadar xi üstü bir bölü n çarpı artı yi üstü bir bölü n. I bölü n olur. Evet. Kanıt. Aritmetik, geometrik ortalama eşitsizliği kullanacağım. A G'den dolayı şu, şuna uygulayacağım. Çarpım xi bölü xi artı yi bunun bir bölü n'inci kuvveti. Tabii bu bir bölü n'yi dışarı çıkarabilirsiniz, değil mi? Bu çarpımın bir bölü n'inci kuvveti. Yani bu geometrik ortalama. Xi bölü xi artı y sayılarının geometrik ortalaması bu. Değil mi? Bu xi artı y, xi bölü xi artı y sayılarının geometrik ortalaması çarpıyoruz. Sonra n'inci kökünü alıyoruz. Aritmetik ortalamadan küçük eşit. O da nedir? Bunların toplamının aritmetik şeysi bir bölü n toplam xi bölü xi artı y. I birden n'ye kadar. Aynı şey y için de geçerli. <coughs> Küçük eşittir aynı şey y.
Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Burada yapacak bir şey yok. Sadece topluyorsun. Şu hal, şu. Evet. Artı küçük eşittir. Bunu topladığım zaman x y artı y'yi bölü x y artı y çıkıyor. Bunların hepsi bunlar, bunlar bir ediyor. Kaç tane bir topluyorsun? N tane bir topluyorsun? Birbirine ile birlikte sadeleşiyorlar. Bir çıkıyor. Burası bir. Ama burası ne? Burası şimdi tabii ki bunu ikiye ayır. X y'lerin çarpımının bir bölü n'inci kuvveti. Bir tane daha var. Y'lerin var. Bölü x y artı y'lerin bir bölü n'inci kuvveti. Çarpımının bir bölü n'inci kuvveti. Bir bölü n buradaki de. Ee, artı olacak değil mi? Evet. Aynı. Değil mi? Payda aynı. Bunun paydası, bunun paydası aynı. Artı olacak. Arada artı olacak ve burada bu olacak. Bunu bir tarafa geçiriyorsun ve işte evet daha büyük eşit istediğimizi elde ediyoruz. Yani bu bir bölü n'leri hepsini dışına çıkarabilirdim tabii, tabii ki, değil mi? X artı y ile çarpıyorsun, sonra n'inci kökünü alıyorsun. Burada da x ile çarpıp n'inci kökünü alıyorsun. Y ile çarpıp n'inci kökünü alıyorsun önce. Evet. Sonra bir teorem geliyor hemen bu Mahler'den sonra ama bunun, bu hem kanıtı uzun, biraz daha uzun, hem de Mahler'in bir sonucu değil galiba. Niye böyle almışım bilmiyorum. Bu başlı başına bir teorem sanki. Hiç Mahler'in bir sonucu değil. Yanlış bir bölüm olmuş. Evet. Yarın kaçta yaparız? Bir saatte dörtte müsait misiniz?
Bizim şey derslerimiz de başlıyor değil mi hocam? Okul derslerimiz başlıyor.
Tamam, dörtte müsait misiniz? Ha?
Müsait. Ben düşüneyim, hiçbir fikrim yok.
Kapat. Dört, yarın dörtte buluşuyoruz o zaman. İki üç tane daha eşitsizlik kaldı.